Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir tarifle karşınızdayım. Mayasız poğaça tarifim çok soruluyor diye sizler için hazırlamak istedim. Bu öyle bir poğaça ki kıyır kıyır daha yerken dağılıyor. Tereyağının verdiği lezzetse bambaşka. Çayınızın kahvenizin yanından eksik etmek istemeyeceğiniz enfes bir poğaça tarifi. Mutlaka kaydedin ve deneyin. Hemen tarife geçiyorum. Uygun bir yoğurma kabına 200 gram oda ısısında yumuşamış tereyağını alalım. Üzerine bir kahve fincanı sıvı yağ, bir kahve fincanı yoğurt ilave edelim. 2 adet yumurtanın bir tane sarısını üzerine sürmek için ayırıyorum. Kalanını hamura ilave ediyorum. 1 çay kaşığı tuz ekliyorum ve bu malzemeleri bir çırpma teliyle karıştırıyorum. Ardından yarım su bardağı mısır nişastasını elekten geçirerek ilave ediyorum. 3 su bardağı unu da elekten geçirerek ekliyorum. Bir paket kabartma tozunu da eleyip bir spatula yardımıyla tüm malzemeleri karıştırıyorum. Bu kısımdan sonra spatulayı çıkartıp elimle yoğuruyorum. Buraya kadar izleyen sevgili takipçilerim yorum kısmına kalp emojisi olabilir, tarifim hakkında fikirleriniz olabilir, yorum olarak bırakabilirseniz çok mutlu olurum.
Hamuru bir güzel yoğuralım. Kıvamı o kadar güzel ki yumuşacık bir kıvamı oldu. Verdiğim ölçülerin üzerine çıkmayın. Birebir ölçüler uygulayın. Hamur çok yumuşak olacak. Ekstra un eklerseniz hamur sertleşir ve kıvamı tutturamazsınız. Harika bir hamur işi, çok beğeneceksiniz. Hamur tamamen yoğruldu. Macun gibi bir kıvamı oldu. Ceviz büyüklüğünde parçalar alarak yağlı kağıt serdiğimiz tepsiye yerleştiriyoruz.
Kenara ayırdığımız bir yumurta sarısına bir tatlı kaşığı süt ilave ederek poğaçaların üzerine sürelim. 180 derecede önceden ısıtılmış fırında alt üst ayarda kızarıncaya kadar pişirelim. Evet, mayasız poğaça hazır. Evimi mis gibi tereyağı ve hamur işi kokusu sardı. Sizler de bu kolay ve pratik mayasız poğaçayı mutlaka denemelisiniz. Bu tarifi ben sürekli yapıyorum. Hem zamanınızı almıyor hem de mayalı poğaça gibi beklemiyorsunuz. Çok lezzetli oluyor. Tereyağlı olduğu için de yerken ağızda eriyor. Bu poğaçamın tarifi her seferinde soruluyor. Tarif defterlerinizde mutlaka not edin. Videoyu izlerken beğeni yaparsanız çok mutlu olurum. Beğeni tuşunun aynı hizasında kaydet tuşu var. Oraya tıklayarak da tarifi kaydedebilirsiniz.
Mis gibi tereyağı kokan, kıyır kıyır yerken ağızda eriyen harika bir mayasız poğaça. Bu tarif tam ölçülü ve tam tutuyor. Sizler de kolay ve pratik, tam tutan poğaça tarifi arıyorsanız işte size enfes mayasız poğaça tarifi. Tarifimi buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olmayı, yeni tariflerimden haberdar olmak için bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Her hafta birbirinden güzel tariflerle bu kanalda sizlerleyim. Yeni bir tarifte daha görüşmek üzere, hoşça kalın. Hepinize sevgiler.